Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, güzel oyuncumuz Alina Boz ve annesi Olga Boz ile e, muhteşem video paylaşımı geldi. Ben de bu görüntüleri hemen videomda düzenleyip sizlerle paylaşıyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.